Ali Karahasanoğlu. Ah ah, biz ne kadar aptalız. İşgali niye bitirmeye kalktık ki? Sınırımızın dibinde P Y D'ye terör devleti kurdurmamak için Suriye'ye girdik. Afrin'e operasyon düzenledik. Suriye bataklığına girersiniz ama çıkamazsınız diyerek o büyük operasyonu itibarsızlaştırmaya çalıştılar. Konuyu bilmeyenler sadece uzaktan siyaset yürütenler değil. Deniz kuvvetlerinde yıllarca görev yapmış, tüm amirallik rütbesine çıkmış insanlar. Kor general rütbesine çıkan emekli generaller bile bu söylemle karşımıza çıktılar. Karadeniz'de doğalgaz bulduk, hemen cevap yetiştirmeye koyuldular. Sanki dünya genelinde herkes doğalgazı karadan çıkarıyormuş gibi bulunan rezervler deniz içinde. Denizden çıkarılması zor ve üstelik çok derinde. Onu çıkarmak için harcayacağımız para elde edeceğimiz gelirle başa baş çıkar diyenler mi dersiniz? Sanki daha önce tümüyle yerli gemi ve mühendislerle arama yapılıyormuş gibi yerli gemimizde yabancı mühendisler de eklenince doğalgaz bulunmuşçasına, doğru söyleyin, o arama gemisinde kaç yabancı mühendis çalışıyor söyler misiniz diyenler mi? Daha önce aynı arama çalışmalarını kiraladığımız yabancı gemilerle yapmıyormuşuz gibi, hani hani yerli arama gemisiyle bulmuştunuz doğalgaz rezervini. Tamam, gemi bizim mülkiyetimizde ama o gemiye milyonlarca dolar kira ödemiyoruz ama bakın kaç tane yabancı mühendis varmış o gemide diyen mi? Yetmedi. Doğalgazı bulmak değil, depo yapmak sorunmuş gibi. Depolamadan tüketime vermek mümkün değilmiş gibi doğalgazı çıkarsak bile depolama gücümüz yok. Bu bulduğumuz rezerv pek bir işimize yaramaz diyen mi? İsrail'in üç yılda çıkardığı doğalgaz örneği olmasına ve daha Merkez Bankası faiz artış miktarını açıklamadığı halde onu bile satın alarak inen dolar kurları gerçeğine rağmen bulunan doğalgazın da daha çıkarılmadan önce piyasada önceden satın alacağı, yani sağlayacağı Türkiye lehine pozisyonlar gerçeğine rağmen o kadar sevinmeyin. beş yıldan önce günlük hayatımıza hiçbir etkisi olmaz diyen mi? Neler neler anlatanları gördük. Neler neler söyleyeni dinledik. Hani diyesimiz geldi. Biz bu doğalgazı niye bulduk ki? Niye bu kadar yükün altına girdik ki? İşimize yaramayacak doğalgazı hangi akla hizmet edip tespit ettik? İnsanı doğalgazı bulduğuna bulacağına pişman ettiler. Arada başka örnekler de var ama şimdi son örnekle devam etmiş olalım. Şimdi Ermenistan'ın yirmi sekiz yıldır işgal altında tuttuğu Azerbaycan toprağı olan Karabağ'ın kurtarılması operasyonunda yine aynı karşı uyarılara muhatap olduk.
Kimisi Rusya kazandı diyor. Yani Azerbaycan canını dişine takıyor, topraklarının bir kısmını zaten geri aldı, geri alınanlar için şu an bir tartışma bile yok. Ama henüz almadığı ama almak üzere olduğu topraklar içinde Rusya'nın kefaletiyle Ermenistan o toprakları da kısa ve somut bir takvim belirterek boşaltmayı taahhüt etti. Henüz Azerbaycan'ın geri almadığı ancak Ermenistan'ın boşaltma sözü verdiği topraklarda belli sayıda Rus askeri bulunması kararlaştırıldı diye bizim içimizdekiler kafayı çıkarıp yorumları yapmaya başladılar. Rus askeri var, Türk askeri yok. Anlatmaya çalışıyoruz. Baba siz ne diyorsunuz öyle? O toprak Ermenistan'ın işgali altındaydı. Şimdi o işgal sona eriyor. Ermenistan askeri çekiliyor. Azerbaycan oraya artık hakim olacak. Rus askeri ise bir süreliğine güvenlik amaçlı olarak o alanda bulunacak ki bu bölgeler henüz geri alınmayan topraklar. Geri alınan topraklarda kesinlikle Rus askeri falan yok diyoruz. Onlar dönüyorlar, Karabağ'da Türkiye'ye kazık diyerek tekrar manşet atıyorlar. Rus askeri beş yıl boyunca o alanda kalacakmış. Sonrasında bu sürenin tekrar uzatılması mümkün olacakmış. Türk askeri gözetleme merkezlerinde olacak ama Rus askeri sokaklarda da olabilecekmiş. Daha neler neler. Yapma mızıkçı arkadaş. O bölgenin tamamı yirmi sekiz yıldır zaten Ermenistan işgali altındaydı. Şimdi yarısı kurtulmuş, yarısı da kurtulmak üzere. Biraz insaf. Dünden daha kötü değil. Dünden çok çok daha iyi durumdayız. Bu ne olumsuz bakış açısı diyoruz. Negatif adamlara söz dinletemiyoruz. Bizim mahallemizdekiler bile Rusya Savunma Bakanlığı'nın yayınladığı haritaya göre kurulacak Rus karakolları renkli görüntüler eşliğinde yeni dönemde Rus karakollarının nerede olacağını gösteren çizimler yayınlıyor. Sanki düne kadar Rusların orada üsleri yokmuş, fazladan Ermenistan askerleri de o toprakta işgalci olarak da bulunmuyormuş gibi. Şimdi ilk defa yeni kurulacak Rus karakollarıyla bölgedeki Rus hakimiyeti hayata geçiriliyormuş gibi algı çalışmasını sürdürüyorlar. Türkiye'de çıkan bir gazete olduklarını unutuyorlar. Sanki Rus gazetesiymişler gibi Rus Dışişleri Bakanı'nın sözcülüğüne soyunarak Lavrov'un açıklamasını sayfalarına taşıyıp kararı Azerbaycan değil Rusya veriyor takdimiyle Türkiye havadan denetleyecek, yere inmeyecek başlığı atıyorlar. Haklarını yemeyelim. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklamasını da vermişler. Rusya Dışişleri Bakanı'na ayırdıkları alanın hemen yanı başında. Daha küçük bir yer işgal ediyor. Üstelik Türk Dışişleri Bakanı'nın açıklamasının altına adeta nazire yaparcasına bir de fazladan Lavrov Türkiye olmayacak dedi diye ekleme yapmadan da geri duramıyorlar. Kemalist Cumhuriyet Gazetesi de adeta yaşasın diyerek havalara zıplarcasına başlık atmış. Türk Silahlı Kuvvetleri orada olmayacak. Türk Silahlı Kuvvetleri orada olacak da varsayalım olmayacak. Siz zaten Afrin'e operasyon düzenlenirken Suriye'de ne işimiz var dememiş miydiniz?
Libya'ya istihbari çalışmalar için destek vermek üzere giden askerlerimizin varlığını eleştirmemiş miydiniz? Türk askeri riske atılıyor dememiş miydiniz? Libya'da şehit olan iki görevlimiz için mezarlarına isimleri bile yazılmadı türünden ahlaksızca saldırılarda bulunmamış mıydınız? Bırakın da şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri Karabağ'da İHA'larıyla, SİHA'larıyla bölgede olsun. Azerbaycanlı askerler zaten bölgede. Ermeni askerler zaten alanı boşalttı. Fazladan Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bir miktar asker de gözlemevlerinde var. Daha ne istiyorsunuz? Hani bizi doğalgazı ne halt ettik de bulduk, keşke bulmasaydık deme noktasına kadar getirenler var ya, Türkiye'nin bugünkü güçlü durumundan kıskançlık duyup rahatsızlıklarını akla ziyan yorumlarla ifade edenler var ya, işte onlar şimdi bize bir de Karabağ'ı işgalden kurtarmaya niye kalkıştık ki? Keşke öyle işgal altında bıraksaydık dedirtmek için dört koldan operasyon çekiyorlar.